Halef on dokuz. Sen benim aşkımdan ne istedin? Bu gözyaşları bir daha senin için akmayacak. Artık her şey değişti. Halef'in on dokuzuncu bölümünde sırlar bir bir açığa çıkıyor. Yıldız, gerçek babasının Babahan olduğunu öğrenirken, Melek'le kardeş olduklarını fark ediyor. Bu büyük gerçekle sarsılan Yıldız, bir süre Serhat'tan uzak durmaya çalışsa da, gerçekler ikisini birbirine daha da yaklaştırıyor. Melin'i kurtarmak için Ziyana'yı arayan Yıldız, hayatını tehlikeye atıyor. Melek kurtuluyor ve bebeği bu fırtınadan sağ çıkıyor. Ancak bu kurtuluş, yeni bir tehlikenin habercisi oluyor. Yeni bölümde Yıldırım, Yıldız'ı Aşır'ın yanına götürüyor. Yıldız konakta yokken Melek, Serhat'la yüzleşmek zorunda kalıyor. İstemeden de olsa konuşan Melek, bu süreçte Yıldırım'la işbirliği yapıyor. Babahan ve Serhat ilk kez karşı karşıya geliyor. Yıldız baba evine dönerken, Serhat konağa basarak onu geri getiriyor. Aşır, Melek'in kendi kardeşi olduğunu öğreniyor ve onu korumak için silah eğitimi vermeye başlıyor. Ve bu bölümde Melek için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.